Ne oldu kızlar?
Dışarıda kar yağıyor.
Kar yağmıyor.
Dışarı çıkalım.
Nereden gördünüz?
Çabuk dışarı çıkalım.
Çıkamazsın.
Camdan baktık gördük.
Aa, bana da göstersenize. Dışarıya çıkamayız Irmak. Üzgünüm. Koş bakalım.
Ne?
Dışarıya çıkamayız Irmak. Koş bakayım.
Neden?
Hani nerede?
Anne gerçekten çıkalım ya. Benim de canım istedi şimdi.
Kızlar, her yer kar olmuş.
Neden çıkamayız?
E bugün sokağa çıkma yasağı var cumartesi pazar günlerimiz. Ya o yüzden kara çıkamayız.
Anne ama ben de... Ama anne.
Şuraya bakın.
Kapı çaldı. Kapı çalacak. Kapı Neden bugün yasak var?
He.
Çocuklar hevesli alsın, karda oynasın.
Ama yasaksa yasağa uyacağız, tamam mı?
Anne ya ben anne ya.
Kapı çalıyor, kapıya bakın.
Anne ben...
Tamam, yarın çıkarız. Yarın pazartesi.
Ya ama o zaman kar yağmayacak.
Ama bugün çıkamayız. Yağar yağar, kar hep yağar. Kim gelmiş?
Aa.
Aa!
Aa. Baba.
İnanmıyorum. Irmak Merve'nin babası kar getirmiş. Alsanız da karı içeriye. Alın alın.
Anne benim güzel karım.
Ay ay ay. Bir sepet dolusu kar.
Anne toprak.
Getirin bakalım. Evet, biz dışarıya çıkamıyoruz ama baba bize kar getirmiş.
Ben kardan adam yapacağım.
Hadi gelin kardan adam yapalım.
Ben kardan adam yaparım.
Çabuk çabuk. Getir Ahmet, şöyle ortaya koy bakalım. Gel. Ay harika.
Ama evi pisletmeyeceğim.
<laughs> Evet hadi kardan adam yapalım evdeki karla.
Tamam.
Ne yaptınız? Yaptınız mı kızlar? Yaptınız mı Ahmet kardan adamı eve? Ee, Irmak.
Hadi.
Yalnız sizin kardan adamınız birazcık uzaylı bir kardan adama benzemiş.
Hayır.
<laughs>
Kardan adamı ben de.
Tamamen bir uzaylı kardan adam.
Burnu, burnu.
Burnu bak. Kızım evde havuç mu kalmamıştı?
<laughs>
Evin ortasına kardan adam yaptınız ama bu bir saat sonra erir.
Evet.
Buna bir ev bulmamız lazım.
Evet. Hayır, dolaba koyacağız. Dolaba, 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 dolaba.
Dolaba mı? Ee, dur o zaman teyzenizi çağırayım.
Bakın burada hala kar var.
Teyzeleri. Teyzeleri. Kardan adamlarını hemen dolaba atmamız lazım yoksa eriyecek.
Ee, nasıl yapacağız bunu?
Alabildiğin kadar al. Torbası kalsın, torbası kalsın. Kardan adamı al.
Kardan adam.
Koş Irmak, dolabı aç.
Çekilin, çekilin.
Çabuk çabuk erimeden dolaba kaldıralım.
Kardan. Kardan adamım ben.
Irmak dolabı aç teyzeye. Koş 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 koş.
Kardan.
Irmak Merve yarın kardan adamınızı bir daha seyredersiniz. Orayı değil anneciğim, üstü açman gerek. Aç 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 aç. Aa, sığmayacak.
Aa, galiba. Buraya, buraya, buraya.
Olamaz. Aa, aa, kardan adamın dökülüyor Irmak. Bence oldu.
Oldu mu? Evet.
Evet harika.
Böyle kalsın.
İşte Irmak Merve'nin kardan adamına bakın. <laughs> Dolapta evi oldu onun. Kapağını kapatalım. Hadi kapat Irmak kapağını. O orada yarına kadar geçirsin. Hadi gelin şimdi biz biraz kartopu oynayalım. Teyzen onu dolaba koydu. Bize kartopu oynayalım. Hadi gelin. Hadi oynayın bakalım birazcık kartopu. Küçük küçük atın. Çok büyük atmayın. Evin her yerini kar yapmayın, tamam mı? Ay Irmak'a gitti kartopu.
Al sana.
<laughs> Merveciğim hadi parkta bu kadar oynamak yeter, eve gidiyoruz. Çık bakalım şimdi park kapanıyormuş. Koş anneciğim. Bak amca, Bekçi amca kapatıyor şimdi parkı. Tamam biz de çıkıyoruz. Gidiyoruz evimize. Hadi gel kızım gel. Bekçi amca kapıyı kapatıyor, gel. Gel anneciğim.
Hadi gel gidelim biz. Park artık kapandı. Hadi, hadi gel kız. İnanmıyorum Merve. Merve biz ne yaptık? Merve biz Irmak'ı unuttuk ya kızım parkta. Eyvah eyvah.
Ya ne yaptın?
Irmak biz seni parkta unuttuk anneciğim. Kafamız karıştı ya bizim.
Ya çayı çağırayım.
Koş Bekçi amcayı çağır. Bekçi amca yardım etsin. Koş. Bekçi amcası. Biz onu unuttuk ya. Parkta unuttuk biz onu ya. Ay. Ah Merve ah. Biz nasıl unuttuk be Irmak'ı orada kızım.
Çıkardı.
Nasıl ki ya nasıl unuttuk? Ah tamam tamam.
Çocuğunuza sahip çıkın hanımefendi ama olmaz ki.
Tamam getirdi getirdi Bekçi amca. Unuttuk ya Bekçi amcası biz Irmak'ı orada ya.
Aa, kapıyı kilitliyorum.
Kafamız karıştı. Hii, anneciğim kurtardık mı seni?
Bir daha anneni babanı takip et, tamam mı?
Irmak'cığım evet bundan sonra sen de benim peşimden ayrılma tamam mı?
Tamam.
Unuttum bak ben seni.
Parktan giderken
Ben senin gittiğini görmedim ki, ben kaydırıktan kayıyordum.
Tamam.
ellerini, ellerini, ellerinizi yıkamayı unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım.
Hadi gelin çocuklar gidelim.